Müslümanların camide muvahhid ama dışarıda putperest gibi yaşamalarının temel sebebi nedir?
Camide muvahhid gibi yaşadığını nereden biliyorsun? Şimdi camiye giriyorsun, caminin içerisinde de bir sürü şeyler var yani. Yanlışlar dolu. Her taraf şey yapmış. Müslümanlarda çok ciddi manada bilgi kirliliği var ki bunu her dersimizde zaten ortaya koymaya çalışıyoruz. Gerçekten inanılmaz boyutta bir şey var. Yanlış bilgiler. Yani bugün eskiden beri öyleydi. Selçuklu'da, Osmanlı'da medreseler diplomalı cahil yetiştirirlerdi. Bugün de ilahiyat fakülteleri maalesef diplomalı cahiller yetiştiriyor. Sizin cebinize bir diploma koyuyorlar. Siz kendinizi alim zannediyorsunuz. İşte tıpkı benim gibi. Ben de kendimi hoca zannederek İstanbul Müftülüğü'ne geldim. Bir de bir fetva, Allah'a hamdolsun ki hiçbir zaman için şey yapmadım yani havaya kapılmadım da çok şükür. Sonra hiçbir şey bilmediğimiz ortaya çıkınca her defasında şoklar yaşadık. Hala yaşıyoruz, hala yaşıyoruz. Yani şimdi inşallah birazcık Müslümanlar akıllarına başlarlar. Size sürekli söylüyorum. Ama gerçekten elinde imkanı olanlar sürekli kaçıyorlar. Sürekli kaçıyorlar. Ya Allah rızası için ne olur? Sonsuz şükürler olsun şu anda Süleymaniye Vakfı'nın elinde bulundurduğu ilmi imkan bugün İslam aleminde hiçbir üniversitede, hiçbir ülkede yok. Ya kardeşim vakfa sığmıyoruz dedik, vakfı da elimizden aldılar. Kendi vakfımızda şimdi kiracı olduk. Ya biz hakikaten her söylediğimde ya size söylüyorum, diyorum ki Allah rızası için şu vakfa yardımcı olun. Mesela geçen ayki eski aylardan kalan borçları ödedik. Geçen ay maaşlarda ciddi manada takviyede bulunmak zorunda kaldık yani. Şimdi bakıyorsunuz ya bu, Allah bunu lütfetmiş. Lütfetmiş. Ya gelin el birliğiyle. Kafanı, kimin birisi kalemiyle, birisi kafasıyla, birisi parasıyla, birisi başka imkanlarıyla ya şu işi ortaya çıkaralım. İslam aleminin ayağa kalkmasının başka da yolu yok. Ama nedense hiç kimse kendisi duymuyor. Tıpkı şeye benziyor. Yani birkaç kişiyi istisna etmek lazım buradan yani Allah'a şükür. Eskisi kadar değil yani. Eskiden hiç olmazdı. Şimdi yine epeyce bir şeyler oluyor. O bakımdan Allah razı olsun hepinizden de. Şimdi padişahın birisi vatandaşa demiş ki bir havuz göstermiş. Sabahleyin herkes burayı evlerinden süt getirecek. Herkesin ineği şeyi var. Bu havuzu sütle dolduracaksınız. Şimdi birisi demiş ki o kadar sütün içerisinde benimkisi belli olmaz. Ben su doldurur götürürüm. Götürmüş bekmiş bakmışlar ki herkes onun gibi düşünmüş.
Bizde yine birkaç tane süt getiren oluyor çok şükür yani havuz <laughs> beyaz gözüküyor. Ama gerçekten çok büyük bir ihtiyaç var ve gerçekten Allah'a sonsuz şükürler olsun. Yani şeyden itibaren sahabeden sonra baktığınız zaman hikmeti ilk defa Cenab-ı Hak bize nasip etti, ortaya koyduk. Bugün din ve bilimi birleştirecek ve bilimin öncülüğünü ortaya çıkaracak bir yapı oluştu, Allah'a hamdolsun. Ama bunlar için çok çalışmak lazım. Çok büyük ekipler kurmak lazım. Çok geniş imkanlar, yani bu kendi imkanlarımızı birleştirelim yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer Medine'ye gitmeseydi, o imkanlar birleşmeseydi bugün İslamiyet bu halde olmaz. Yani İslam orada tam bir örnek olarak ortaya çıkmazdı. Dolayısıyla herkes imkanlarını kendi gücü ölçüsünde birleştirmek zorunda. Evet.